Evet canlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün de ikinci videom. Size ne göstereceğim? Biz flaşımız vardı. Eski resimlerimiz, videolarımız falan vardı Barış'la beraber. Onları şimdi size kısa kısa göstereceğim. Bazılarını gösteremeyebilirim çünkü müzikli olduğu için telif yememek adına. Ama elimden geldiği kadar göstereyim bakalım birkaç bir şeyler neler varmış. Bayağıdır biz de bakmıyorduk kocişimle beraber. Bakalım ne çıkacak. Vallahi ne çıkacak ben de bilmiyorum. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. <laughs> Sese ne demeli? Harikayım ya. Şimdi ne? Yakışanı değil de kendime yakışanı severim ben. Evet, şimdi ne çıkacak? Ne çıkacak? Ma canım, kadek çıktı, kadek. Kadek, kadek. Anam çıktı, anam. Annemle TikTok çekmiştik. O. Canlarım, size ne göstereceğim, durun bir dakika. Başa al var şunu, ne olursun başa al.
Dur, şimdi başa geleceğiz zaten.
Dur. Şimdi iyi dinleyin arkadaşlar, dur. Başla.
Zombi olsaydınız ilk kimi ısırırdınız?
Zombi olsanız.
Vampir olsaydınız kimi ısırırdınız?
Ne bileyim ben. Bir tanesi ısırırım. Arkadaşlar.
Nasıl ısırırsın?
Hap diye.
<laughs>
Lombos.
Zombi olsaydınız ilk kimi ısırırdınız?
Nasıl çektim bunu ben? Hangi kafayla çektim bilmiyorum canlarım.
Bir de şuradan gerçek olsa olsa sabah.
Ay, telif yiyeceğiz valla. Burada da Manavgat'ta bir dilek ağacı vardı. Oraya bu şekilde ipler bağlanıyordu. Orada da ben bağladım o video. Bu da Barış'ın bana evlenme teklif ettiği an. Kimsecikler yok, alkış tutan bile yok. Ne kadar zayıfım.
Ben de zayıfım. Ben kilolu muyum?
Tamam da sen de zayıfsın da ben de daha zayıfmışım. Niye alkış yok? Hiç konfeti de patlatmamışsın Barış.
Ani gelişti yani.
Ne ani, kaç ay başının etini yedim.
O çiçek gelip de önünde diz çökülmüş yani, ona şükretmek lazım.
Allah Allah.
Ben onu bile yaptığıma inanamıyorum ya.
Dur başı alsın da başını görmedik.
Ben onu bile yaptığıma inanamıyorum ya.
Yan duruyor çünkü canlarım, o yüzden. Hop, Barış diz çöktü.
Evet, bakalım bakalım sırada ne çıkacak.
Evet dedim. Sıra.
Neden dedim diye.
Aha aha, babamla, ne babam be, abimle Barış. Burada da çiçeğimi atmıştım canlarım. Yan duruyor ama yapacak bir şey yok, döndüremiyoruz. Beni görüyor musunuz? Personel müdürüm Ayşe Hanım tutmuştu.
Güzel tutuştu ya.
Ejder de güzel tutuştu ya dedi.
Neyse.
Kendisine vermiştim çiçeği. Burada da aldık aldık.
Bu videolar hiç biz çekmemiş miyiz ya?
Düz çekildi canım. Flash atınca böyle oldu. Burada maske yapmışım.
Beni korkutmaya geldi.
<laughs> Hepsi yandırıyor ya. Of, çok kötü bir çekim oluyor bu.
Ya bunu aslında dönmesi lazım ya.
Burada annemgille babamgille yaşıyorduk ilk aylar. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bahsetmiştim. O zamanlar video çekmiyordum ama Barış bozdu şimdi.
Dur bir dakika kızım.
Yan çevirmeye çalışacak. Burada Barış gülüyor.
Ağlıyor mu avrat? Gülüyorum işte ne güzel. Daha ne istiyor? <laughs>
Barış'ı hiç böyle görmediniz. Kapat diyor. Bu da canlarım eski ev var ya benim, biliyorsunuz. Oranın videosunu çekip anneme atmışım. Anneme
İlk geliştiğimiz sıraydı.
Büyük kurasiye camımız çıktı zaten. Ocak.
ilk düzenleme sıralarında anneme çekmişim videoyu.
Bardakları dizdik. Bardaklarımızı koyduk. Çatal bıçaklar.
Böyle tek tek anneme göstermişim. Başka ne yaptım acaba? Vay be, eski evim vay. <laughs> Burası boş odaydı benim. Sonra Ejder'in odası olmuştu biliyorsunuz zaten. İlk zamanları buralarda vlog çekiyor muydum daha ben Barış? Çekmiyordum.
Yok. Yeni yeni.
Daha video çekmiyordum ya.
Yok, yeni yeni çekiyordun.
Yok yok, o an çekmiyordum.
Bıraktıydın herhalde gene.
Aynen, son zamanlarda kendimi göstermeden çekmeye başlamıştım.
Burası yatak odası. Perdelerini astım.
Yatak falan daha gelmemişti. Bakın görüyorsunuz değil mi? Siz de görmediniz buraları ya.
Bu şekilde.
Siz de şu an benle beraber <laughs> görmüş oluyorsunuz.
Burası da şimdilik yatak odasına koyacağım eşyaları kenara dizdik. Perdeleri astık.
Aha, Şerom.
Şimdi de işte dinlendik.
Şerom'la birlikte temizlemiştik evi.
Yerleri telledik. Pırıl pırıl tekrar tekrar sildik. Halının altına kartonu serdik. Üstüne de halıyı koyduk. Bunlar da böyle anne. Yatak odasına gidecek eşyalar bunlar. Öptüm, görüşürüz.
Öptüm, görüşürüz.
Anneme çekiyorum bunu.
<laughs> Anneme. Anneme çekerkenki video. Canım. Benim TikTok'lar tabii ki de.
Bu da Şerom'la. Tutmuş bana ne?
Gözlerine yaban.
Evet canlarım, videolar bitti galiba. Şimdi resimlere geçtik. Bakalım hangi resimler gelecek. Vallahi bugün böyle bir önceki günlere indik. Burada canlarım, bu şu gördüğünüz benim. Bu da Umut teyzemin oğluydu. Ya keşke düz görükse ya. Yan göründükçe sinir oluyor insan. Burada Barış'la ben.
Bu da ters çıkmış baksana.
Bu da ters çıkmış. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Niye böyle bilgisayar böyle yapmış ki?
Bilmiyorum. Burada Barış'la ben. Bunları çıkarttıralım Barış.
Çıkarttıralım.
Ama telefonu atlattıralım ya da. Daha mantıklı.
Telefonu da kaybederiz.
Ya niye hızlı geçiyorsun Barış? Bir çekeyim canım.
Aynısını çektin ya gülüm.
Olsun. Burada da Barış'ın o günkü evlilik teklifinde aldığı çiçek ve şu da yüzük. Ne kadar güzel görünüyor değil mi? Ne gelecek bakalım. Bu da yine Barış'ın aldığı gül. Bak bunlar düz çıkmış değil mi? Ne güzel. Burada nişandaydık. Nişan resmimiz Barış'la benim. İkimiz de ne kadar zayıfız görünüyor yani, belli oluyor. Nişan resmimiz hiç yok telefonumda ya. O yüzden. Bakalım ne gelecek şansımıza. Yine Barış'la biz. <laughs> Burada da yine Barış'la biz. Ya şunlardan olsaydı bir telefonumuzda ya. Telefonumuzda resmi yok. Yani nişan resmimiz yok. Nikah resimlerimiz var da. Bunlar da nikah resimlerimiz. Siz bunları nasıl izleyeceksiniz? Şöyle mi tutsam? Ama o zaman da olmayacak. Burada birine gel diyorum kesin ama kime bilmiyorum. Köpek havlıyor böyle ya. Bu da benim bir arkadaşımdı. Onunla beraber çekilmişiz. Başka ne gelecek? Yine aynı kişi. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi kim var? Yine aynı kişi. <laughs> Burada Barış. Burada Barış'la biz Manavgat'ta nikah dairesinin orada çekildiğimiz fotolar. Burada o zamanlar Ejder'le falan çekildiğimiz fotoğraf. Sonra nikah sonrası biz. Nikah sonrası yine biz.
İlk kahvaltı.
İlk kahvaltımız Barış'la. <laughs> Burada da Adana'ya gelmiştik Barış'la sonrasında tanışma için. O zaman Adana'da Taşköprü'nün orada çekildiğimiz fotoğraf. Yine aynı şekilde Barış'la çekildiğimiz fotoğraf. Ay, ay, sıradakini gördünüz. Böyle değişik değişik şekillere girmişiz.
Konser veriyor gibi.
Bu resimde de Kahramanmaraş'taydık. Yeşil Göz'e gitmiştik. Orada çekildiğimiz bir fotoğraf. Burada da Kahramanmaraş yine teras kafedeydik. Yine orada çektiğimiz fotoğraf. Bunların bazılarını Instagram'da bulabilirsiniz zaten. Orada var geneli. <clears throat> Burada da Barış'ı çekmişim. Ne diyecektim canlarım ya. Böyle bir değişik bir içerik olsun istedim sizlere. Böyle bir şey yapmıyorduk. Yine burada Maraş'ta teras kafenin oradayız. Burada da annemgilin damdayız tepede. Şu Şerom, ben, Barış. Öyle üçümüz bir fotoğrafımız varmış. Burada da kadek varmış. Niye kadek hızlı geçtin? Bu bir ne demek oluyor bu? Ne demek oluyor? Annemi nasıl hızlı geçtin?
Bunun için geçtim.
Bunu da Barış yapmıştı kaynak makinesiyle bu şekilde Hakime yazmıştı. Instagram'da da herhalde ilk fotoğrafım bu herhalde. Yani büyük ihtimal bunu koymuştum diye hatırlıyorum. 2018'e ait fotoğraflar. Şurada da görüyorsunuz zaten tarih.
Neyse şu annemi geçeyim.
He, niye anamı sen hızlı geçtin?
Ya bir an daha refleks olsun.
Anne gör gör görüyor musun ikimizin fotosunu nasıl geçti? Benim de saçları görüyor musunuz mu? Daha farklıymış. Hem daha kısa hem de böyle sarılar falan varmış ha. Vay be, ne gençken ne güzelmişim.
Çok yaşlandım. Çok.
Geç. Yaşlandım tabii, dikelemiyorum bile artık. Bak yine aynı fotoğrafı açtı. Tamam anladık, yaptın yaptın.
Daha yok, sıradaki ne abi?
<laughs> Ah, <laughs> burada da babam annem. Oh çekirdekler mekirdekler. Burada ben. Sonra Barış ve ben deniz kenarında.
Onları çekmek lazım.
Burada da Side'ye gitmiştik Barış'la beraber. O zaman annemgille yaşıyorduk. Daha YouTube yapmıyordum yine ben. Annem çok ısrar etmişti. Hadi çıkın gezin, Barış gezmeyi sevmiyor ya. Çıkın gidin bir sinemaya gidin falan diye. Hatta sinemaya gitmiştik. Sinema dönüşte Side'ye gidip orada birazcık vakit geçirmiştik, gezmiştik yani. Ay ne güzelim be. Allah'ım ya Rabbim şu güzelliğime bir bakın ya.
Kendi kendine göz
Ya maşallah bana. Aha Barış geldi maşallah derken. Barış burada kilo almaya başlamışsın herhalde yavaş yavaş.
He ya.
<laughs> Geç bakalım. Burada yine anneciğimle ben. Görüyorsunuz burada da çok güzelim. Anam da güzelmiş ha. Hala güzel de yine de yaşlandık be. Vay be. Burada dedim yine Barış hızlı geçti. O yüzden burada ilk evimize eşya alacağımızda fotoğraf çekmiştim telefonuma. Bu şu anki kullandığım çamaşır makinem hatta. Indesit marka olan şunlar. Yani içerideki bu çamaşır makinem. O zaman öyle fotoğrafını çekmişim. Bak burada kalmış hala. Buzdolabı da olması lazım.
O bile
Duruyorsa. Aha da buzdolabı.
Aynen.
Bu çektiğimde şu anki buzdolabım. O zamanlar çekmişim.
Allah'ım reklamını da yaptın.
Vestel. Hala da onları kullanıyorum. Maşallah. <laughs> Kesin nazar değdirim. İçi de bu şekildeydi dolabımın. Ne gelecek şimdi? Ocak mı gelecek? Kapaklarına kadar çekmişim.
Vallahi ya onlar da durur. Silmemiş yani.
Ha yanlış getirirlerse buydu demek için hani. Ondan dolayı. İyi almıştık. O zaman çamaşır fırınımda bu. Hala ki bu fırın işte. O zamanlar için fırın, çamaşır makinesi, buzdolabına üçünü 5 milyara almıştık. Şu an alabilir misin?
2018'de.
Şu an alabilir misin? Şimdi imkanı mı var? Yine Şero ile ben. Allah'ım dur Barış geçme ya. Şu güzelliğime bir bakın. Şu gözlerime bir bakın. Allah'ım ya Rabbim. Gözlük mü çirkin yaptı beni ne bileyim. Heh, geç Barış geç. Geç baktıkça kötü oluyorum. Abimle. Yine Şero her yerden çıkıyor. Çık kız. Aa. Her yerde Şero var. Yine Şero. Çekil. <laughs> Yine o gelecek Allah'ım. Yine Şero ile ben.
Ne kadar benden çok ondan resmi var lan evlat.
Kıskandın mı?
Yok oğlum neyine kıskanıyor?
Al al sen de geldin al. Yine anamgilin damdayız. Orada kumbara yaptığın gün. Çok iyi hatırlıyorum. Kumbara yaptım.
Belli zaten gözünde kaynak gözlüğü var kafanda.
Aynen. Vay be. Burada da Alanya Kalesi'nin oraya gitmiştik. Orada çekildiğimiz bir fotoğraf Barış'la. Hadi bakalım bunu da geçelim. Aa, burada kimler varmış?
Yok artık.
Evet çektim.
Git.
Hayır çektim.
Hayır.
Hayır o bizim komikliğimizdi. Burada da deniz kenarındaydık. Yine sahile inmiştik. Yine Şero ve ben. Burada da bir yere gittiydik. Nereydi hatırlamıyorum şimdi. Barış Hakime yazmıştım tahtaya ve Gül.
Bu da ne biliyor musunuz? Ay bu çok güzel. Bak keşke bütün fotoğraflar böyle düz çıksaydı. Bu da ilk zamanlarda 14 Şubat'tı. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde Barış'cığım bana şöyle parfüm seti, bir tane kırmızı toka ve kırmızı pabuçlar almıştı bana. Ev botu. Ne kadar güzel görünüyor değil mi? Şimdi üçünden de eser yok. <laughs> Ama fotoğrafa bak, ana olarak kalmış.
Değil mi?
Burada da Manavgat'tı. Burası eski evimdeki işte. Oraya daha halısı malısı yokken koyduğum paspaslar. Dolapların ilk boş halleri.
Ya.
Yine Kadek ve ben. Bu da yeşil gözdü de geçti Barış, neyse. Bu da yeşil göz. Bu da yeşil göz. Bu da yeşil göz. Yine yeşil göz.
Maşallah çok var.
Ve geldik nikah resimlerimize. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne çıkacak? Yine ben, yine ben. Burada da bir başka pozla ben. Nasıl olmuşum canlarım? Nikahımda, elbisemi falan nasıl beğenmiş? Beğendiniz mi?
Pamuk şeker gibi.
<laughs> Teşekkür ederim. Ya bir de düz durun abi. Bir fotoğrafta düz olsun. Gözünüzü seveyim ya.
Hep yanıtmış.
Boynum koptu. Yemin olsun boynum koptu ya.
Bunları telefondan bilgisayara yüklediğimizden böyle olmuş demek ki.
Şerom yine yanımda. Her zamanki gibi. Yine Şero. Yine Şero. Lan bir dur. Geri gel.
Bak bak geç demedin mi?
Hızlı geçtin. Hızlı geçtin. Geri gel Barış. Oo.
Aynen.
Evet, gördüğünüz.
Aynen.
Ver.
Hem geç hem değiştir.
Ver. Hem değiştiririm hem geçerim evvelallah. Gördüğünüz gibi pozumuza bak ya. Hemen geçiyoruz. Şimdi sırada görüyor musunuz beni? Aldım aldım aldım. Ay ne kadar güzeliz ya. Maşallah. Maşallah. Burada da gemiye binmiştik. Gemiye binip fotoğraf çekilmiştik. Bu da bir ayrı bir fotoğrafımız. Konuşamadım. Bakın hele kim gelmiş. Fotolara gel, fotolara. Huhu.
Ne yok?
Fotonun güzelliğine bakın canlarım.
Neymiş o?
Kemal Atatürk yazısının önünde foto çekilmiştik ya. Ay, burada da ırmak kenarına doğru kendimi böyle atıyordum ki Barışcağızım ellerimden tutuverdi son dakika.
Az daha gidiyordum orada.
Az daha. Bakın burada da tuttum işte diye poz verdik. Oo, şimdi aldım gidiyorum demiş Barış.
Bu da Manavgat'ta bir yer vardı. Orada çekilmiştik fotoğrafları da. Ben de aldım benim oldu diye böyle kaldırmışım evlilik cüzdanını maşallah. Oy güzellerim benim. Oy masumlarım benim. Canlarım. Ay gencecikken ne kadar da güzelmişsiniz. Ah, şimdi Barış 31, Hakime 23 olmuş gidivermiş maşallah. Oy benim canım arkadaşım Şerom. Yine onunla bir fotoğrafımız daha. Canım benim. Bu da duvarımıza asılı olan fotoğraftı ama kırıldı fotoğraflar. Bu fotoğrafı çok seviyordum çünkü. Bu da aynı şekilde duvarımıza olan fotoğraftı. Canlarım, asıl sizlerin hiç görmediği fotoğraflarıma geldik. Bu arada koltuk ötüyor, haberiniz olsun, onu söyleyeyim de. İstemsiz bir şekilde ötüyor. Her neyse. Bunlar bu fotoğraflarım, durun kıynaştırmamaya çalışayım sizlere. Bu fotoğrafımda daha evlenmemiştim. O zaman abimle beraber gezmeye gittiğimizde, bura nereydi ya? Alara tarafları falan olması lazım. O zaman orada çekildiğim bir fotoğraf. Bu kendileri. Müziklere geçtik canlarım. 7 farkı bulun. Evet canlarım, değişik bir içerik olduğunu düşünüyorum. Önceden görmediğiniz belki de videolarımı, resimlerimizi falan gösterdik. Evet, yan oldu. Biz de hoşumuza gitmedi aslında ama bir türlü onu da düze çeviremedik. Olmadığı için de mecbur bu şekilde olmak zorunda oldu. Yani bu da böyle bir videosu. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.